Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Azrail ve adamın eceli. Azrail aleyhisselam bir gün Süleyman aleyhisselamın yanına gelmişti. Bir ara Süleyman aleyhisselamın huzurunda oturanlardan birine dikkatli dikkatli bakmaya başladı. Ölüm meleğinin kendisine dikkatli dikkatli baktığını gören adam Süleyman aleyhisselama şöyle sordu. Bu kim? Süleyman aleyhisselam, Azrail aleyhisselam. Bu herhalde benim canımı almak istiyor. Sen rüzgara emret beni Hindistan'a götürsün. Süleyman aleyhisselam adamın dediğini yaptıktan sonra Azrail aleyhisselama niçin adama şaşkın şaşkın baktığını sordu. Azrail aleyhisselam şu karşılığı verdi. O adamın ruhunu Hindistan'da almam emredilmişti. Senin yanında görünce şaşırdım da onun için bakıyordum. Hisse. İnsan nerede olursa olsun mutlaka ölüm gelip kendisini bulacaktır. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Her nefis ölümü tadacaktır. Bir saniye önce ölme, bir saniye sonraya kalmak bile söz konusu değildir. Nitekim ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Artık ecelleri geldiği zaman ne bir saat, bir an geri kalabilirler, ne de öne geçebilirler. Bilmiş ol ki ölüm en büyük musibet ve en büyük beladır. Ölümden daha büyük musibet ise ölümden gafil olmak, ölümü unutmak ve ölüm için hazırlanmamaktır. Halbuki ölüm sevgiliye ulaştıran bir köprüdür. Ölüm bir yok oluş değil, bilakis gelip geçici olan bu dünya hayatından sonsuz olan ahiret hayatına terhistir. Yani sonsuz olarak kalacağı asıl vatanına gidişin ilk adımıdır. Yalnız şunu unutmamak lazımdır ki, bir dakika yaşamak binlerce sene toprağın altında kalmaktan hayırlıdır. Bir hatırlatma. Ölümü istemek doğru bir davranış değildir. Çünkü dünyaya bir daha gelmek yoktur. Ölümle beraber amel imkanı ortadan kalkacaktır. Bunun için Allah dostları ölümü istemeyi hoş karşılamamışlardır. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hayrun nasi men tale umruhu ve hasune ameluhu. İnsanların en hayırlısı uzun ömrü olup ameli güzel olandır. Elhamdülillahi Rabbil alemin.